Sanayiciler tarafından eleştirilen lisanssız güneş enerjisi düzenlemesine ilişkin karar resmi gazetede yayımlandı.
Gerçekten bugün sürpriz bir <clears throat> yönetmelik yayınlandı. Aslında bu şekilde yönetmelikler resmi gazetede yayınlanıp da burada yatırımcıyı ciddi sıkıntılara sokacak bu şekildeki uygulamalar geçmişte de bazı konularda yaşanmıştı. Bugün de tekrarını ve tekerrür ediyor Enerji Piyasa Kurumu tarafından.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'nun resmi gazetede yayımlanan kararına göre bir önceki yıl tesisin tüketimi olmaması halinde bu tüketim miktarı mevcut aylık tüketimlerinin ortalaması baz alınarak yıllık bazda hesaplanacak. Lisanssız elektrik üretim tesislerinin içinde bulunulan yılda şebekeden çektiği mahsuplaşılmamış elektrik tüketiminin bu şekilde belirlenen toplam elektrik tüketimine geçmesi halinde satışa konu edilecek ihtiyaç fazlası enerji içinde bulunan yıl verileri dikkate alınarak hesaplanacak. Kararda üretim ve tüketim tesisinin aynı ölçüm noktasında yer aldığı tesislerde mahsuplaşılmamış ham tüketim miktarının tesis edilecek tek yönlü üretim sayıcı verileri dikkate alınarak belirlenmesine hükmedildi. Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Suat Öztürk kararı eleştirerek ilk defa bir kurumun kendini kanundan önde gördüğünü söyledi.
Bir yönetmelik kalkıyor, kanunun önünde kendini hissediyor. Bir kurum kendini kanunun önünde kendini gösteriyor ve diyor ki ben geriye doğru 2019'dan bu tarafa kurulmuş bütün işletmeler, GES'ler kullandığı, tükettiği kadar elektriğini kullanır, geri kalanını ben almıyorum. Ne yapıyorsun? Üretecek, çatıda bu elektrik üretilecek. Kim alacak? Sisteme verecekse ama bedel ödemeyeceğim. Bu ne demektir? Sisteme vereceğim, bedel ödemeyeceğim. Bu o kurum, hangi kurum alıyorsa bu malı, bu enerjiyi, o vatandaşın, üreticinin malını gasp ediyor. Resmen gasp etme yönetmeliği bu. Ya insan 1 megawatt, 2 megawatt elektrik kurmuş. Bunun 0.5'ini kullanıyor, 0.5'ini de satıyor devlete. Yasayla, zoraki satmıyor. Bir kere bir akit var, akit yapılmış. Akitte diyor ki ben sana bu verdim burayı, 1 megawattını kur. Bu 1 megawattlık akitinde devam ettireceksin. Ben yok, aklıma yatmadı. Ben 2019'dan sonra 5. aydan sonra kurulan bütün GES'lerin fazla üretimlerini almıyorum. Almıyorum. Ne olacak? Orada 1 megawatt üretilirken 0,5 megawatt üretilebilmesi için 0,5 megawattlık paneller sökülmesi lazım. O yatırımı çöpe atıyor. Ya da bana vereceksin elektriği diyor. Pek parası yok. Bedelini ödemiyorum. Ben gasp ediyorum. Sisteme bağlanmış ya. Böyle bir mantıksız, böyle bir Adalet duygusundan yoksun bir yönetmelikle insanlara yaptırım yapılabilir mi ya?
2023'te seçim olduğuna dikkat çeken Başkan Öztürk, firmaların ateş püskürdüğünü söyledi.
Sayın Cumhurbaşkanı bundan haberi var mı? Ya 2023'te seçim var. Binlerce organize sanayide bu şekilde firmalar var. Firmalarımızın kullandıkları yahut ürettikleri elektriklerin hepsini tüketimde kullanmıyor ki hiçbir firma. Çok az firma var. Onlar tamam. Sabahtan beri firmalarımız ateş püskürüyor. İleri geri çeşitli konuşmalar oluyor. Devlete karşı bir agresiflikler başladı. Ya bunun çözümünü siyasilerimiz ve ilgili bakan, Enerji Bakanı, EPDK Başkanı, çeşitli yerlere biz şimdi yazılarımızı bugün tepkilerimizi koyuyoruz. OSBİK Üst Kuruluşu'yla da görüşüyoruz. Kim ne anlarsa anlasın. Burada vatandaşın hakkını, hukukunu siyasiler de korumak zorunda. Biz de bu işin başındaysak biz bunu en üst seviyeye kadar götüreceğiz. Yarın da hukukçularla oturup görüşeceğiz. Gerekirse bunun Danıştay'da veyahut idare mahkemelerinde hangi mahkemelerse bununla ilgili bir dava açtıracağız.
Öztürk, Enerji Piyasası Denetleme Kurumu'na desteklenerek karardan dönülmesi gerektiğini vurgulayarak Ankara'yı işaret etti.
Buradaki EPDK Başkanlığı'na ve yetkililerine sesleniyorum. Bu düzeltilmesi lazım. Düzeltilmese bizi iyi tanırlar. Elazığ'da biz geçmiş dönemlerde teşviklerle ilgili yüzlerce insanlarla Ankara'ya çıkartma yaptık. Aynı şeyi yine yaparız. Elazığ'daki organize sanayinin bu 83 tane firmayla beraber 150-200 tane firmayı toplarım, Ankara'ya çıkarım. O Enerji Piyasa Kurumu'nun kapısına gideriz. Gitmiyor mu? Bakanın kapısına gideriz. Bu düzeltilmesi lazım. Böyle bir yasa olamaz. Geriye dönük yasa olmaz. Bugüne kadar hangi kanun çıkmış da geriye dönük çalışmıştır? Hep çıktığı zaman resmi gazetede şu yerden. Çıktığı tarihten itibaren geçerlidir. Sen kanundan üstün müsün ya? 2019'un 5. ayından sonra geçerli diyor. Bunun kanunu çıksa böyle bir madde olamaz. Yok çünkü hukukta yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok. Çıktığı tarihten itibaren geçerlidir diyor. En ağır kanunlar bile. Onun için ben kamuoyuna, Elazığ halkına, burada dinleyen Türkiye'deki her insana ve bütün kuruluşlara, sanayicilere buradan sesleniyorum. Çeşitli tepkilerimiz olacaktır. Bu tepkilerimiz devam edecektir düzeltilinceye kadar. Onun için bizi takip etmeleri, bilgilendirmeler devamlı sanayicilerimize yapacağız. Elazığ organize sanayi bu işin karşısında.
Başkan Öztürk, Elazığ sanayisi için geliştirmek için çalışırken, Avrupa'da güneş panelleri desteklenirken Türkiye'de kösteklendiğini kaydetti.
Buna şiddetle karşıyız. Bu işin düzeltilmesi gayreti içinde olacağız. Ben onun için bütün kamuoyuna buradan bunu Elazığ için önemli bir şey bu. Elazığ sanayisi için önemli bir şey. Biz Elazığ sanayisini geliştirmek için dışarıdan insanları getiriyoruz ya. Avrupa'da fabrikaların duvarlarına döşüyorlar ya. Almanya bugün Türkiye dünyanın en gelişmiş ülkesi değil mi sanayi? Fabrikaların duvarlarına panel yerleştirmişler. Evlerin otopark çatıları güneş paneli. Evlerdeki fazla üretilen enerjiyi devlete satıyor. Evlerinde üretilen fazlasını üretmişse devlete satıyor. Biz burada köstekliyoruz ya. Niye? Belki de 3-5 tane çıkarcı büyük firmaların çıkarını korumak için onların elektrik üretimlerini düşmesin ama. Bugün rüzgar enerjisi Türkiye'de ciddi manada yayıldı. Güneş enerjisi yayıldı. Şu anda Elazığ'da tarlalarda o gördüğünüz güneş paneli GES'ler aşağı yukarı 250 megawatt. Ben bu işin çözüleceğine inanıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na bizim de kanalımızda ileteceğimiz belgelerle o daha bilinçli olarak bu işin üzerine gidecektir zannediyorum. Ve bu duygu düşüncelerle bizi bu konu, önemli konuyu Elazığ kamuoyuna ve Elazığ sanayicilerimize ve dışarıda izleyen herkese bunun duyurulmasına fayda var diyor ve bunun mücadelesini bugün burada başlattık.